Herkese merhaba. Bugün evde canım sıkılınca Olcay'ın video çekmesini beklemedim. Kendim ne zamandır denemek istediğim bir ekmek tarifi vardı. Onu yapmak istedim. Bu da ketojenik ekmek diyebiliriz. Şimdi malzemeleri tek tek sayacağım. Evde ceviz vardı. İsterseniz badem de olabilir, fındık da olabilir, kaju da olabilir. Herhangi dilediğiniz bütün kuru yemişler olabilir. Şöyle bir avuç kadar cevizim var. 1 yemek kaşığı susamım var. 1 yemek kaşığı çörek otum var. 3 yemek kaşığı kabak çekirdeğim. 3 yemek kaşığı da ay çekirdeğim var. 2 yemek kaşığı chia tohumu, 2 yemek kaşığı keten tohumum var. Bir de toplamda böyle 1 su bardağı fındığı un haline getirip onu kullanabilirsiniz. Ya da bu badem de olabilir, fark etmez. Ben hazır vardı evde. Bunu değerlendirmek istedim. Son kullanma tarihi geçecek diye. 3 yumurtam var. Yarım pakette kabartma tozum var. Zeytinyağı da biraz koyacağım. Bir de tuzum var. Bu tarifi açıkçası bugün Aşk-ı Memnu'yu izlerken şöyle göstereyim size. Gelinim mutfakta ketojenik ekmek yapıyorlar. Onlar sadece fındıktan yapıyor. Oradan esinlendim. Dedim ki benim de böyle bir tarifim olsun. Gelin başlayalım. Her aşamasını size göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ilk iş yumurtamın sarısıyla beyazını ayıracağım. Şimdi yumurtanın beyazını köpürteceğim. Biraz tuz ekliyorum. Dilerseniz mikserle yapabilirsiniz ama ben elimle yapacağım. Biraz olmuş gibi gözükse de bu sizi yanıltmasın. Daha yapmanız gerekiyor. Devam. Bu kadar yeterli. Siz dediğim gibi mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Diğer kalan şu malzememin hepsini bir yere alıyorum. Şöyle. Bundan hafif üstüne de bırakacağım. Hatta şu keten tohumlarından da üstüne bırakacağım. Şöyle şunların da hepsini döküyorum. Elimle karıştırıyorum.
Şunları üstü için ayırdım. En son şunu koyuyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Tohum karışımım hazır. Şimdi bunu karıştırıyorum. Yumurta sarısını iyice karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve yumurta sarımın içine ekliyorum. Şununla sıyıracağım. Hepsini alacağım spatulamla. Güzelce karıştırıyorum. Kabartma tozumu da ekliyorum. Şimdi asıl olay, bunu karıştırıyorum. Bakın kalıp gibi düştü. Çok aşırı derecede köpüğünü söndürmüyorum. Biraz daha tuz ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bence artık hazır. Onlar da yapıyor şu anda, <laughs> ben de yapıyorum. Gelinim mutfaktayla yarışıyorum. Fırın kabım var. İsterseniz yuvarlak kalıp da olur. Yağlı kağıdı aldım. Malzeme karışımım burada. Onu şimdi bunun içine aktaracağım.
Ekmeğim hazır. Ona şöyle küçük süsler yapıyorum. Bu ayrıca glutensiz bir ekmek ve bu paleo diyeti var, biliyor musunuz bilmiyorum. Ona uygun oluyor. Şimdi bunu fırına vereceğim. Fırını önceden 170 derecede ısıtacağım. Sonra böyle yaklaşık 45-50 dakika pişecek. Bir de şurada şunlar var. Onları da üzerine serpiştiriyorum. Bakalım nasıl olacak. Fırınımı ısıttım ve ekmeğimi koyuyorum. Şöyle ortaya gelecek şekilde. Hadi bakalım nasıl olacak. Şimdi fırından aldım. Şöyle olup olmadığına şuradan anlayabilirsiniz. Bu olmuş. Şöyle size göstereyim. Muhteşem kokuyor. Ekmek şöyle biraz bizimki yassı oldu. Küçük oldu. Aslında iyi oldu. Beyaz fırında bunların kıtırını görmüştüm. Böyle biskoti gibi içi tohumlu. Şimdi ben de bir kısmını öyle yapacağım. Onu da göstereceğim. Yani iki tarif bir arada olacak. Şimdi ekmek bıçağı gerekiyor. Şöyle ortadan keseceğim. Of of of. Ay ne güzel olmuş. Şöyle göstereyim size. Kesmek için biraz soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra küçük küçük dilimleyeceğim. Biraz soğudu ve şöyle ince ince. Eğer bu kıtır şeklinde yapmak istiyorsanız üstüne bu kadar çok malzeme benim gibi koymayın. Çünkü keserken biraz zor oluyor. Ben şimdi fırın telimi getireceğim ve bunları fırın telinin üstüne alıp kurutacağım. Şimdi fırın telimi aldım. Bunları dikkatli bir şekilde buraya diziyorum.
Ve tekrar fırına vereceğim. Şu yapısını görebilirsiniz. Şu anda ekmek şeklinde. Ben biraz daha böyle kıtır olsun diye fırına vereceğim. Fırınımı ızgara moduna alıyorum. Böyle 5-6 dakika yine 170 derecede onu kurutacağım. Ve fırından kıtırlarımızı aldım. Ben bu halini daha çok sevdim. Bu hali de çok güzel. Ama benim böyle damak tadıma böyle kıtır kıtır olması daha güzel geliyor. Bunun da içini görebilirsiniz. Şöyle yumuşak bir dokusu var. Bu da çok güzel. Deneyeceklere afiyet olsun. Bana fotoğraf atarsınız. Şöyle size çıtırlığını göstereceğim. Video yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Beğendin mi?
Bu kadar malzemeyi bana da koysan ben de güzel olurum yani.
Gerçekten beğendin değil mi?
Güzel, çok güzel. Hadi çık, çık buradan.
<laughs> Hesabını söyle, tanıtımını yapman için sana bir şans.
Gerek yok benim tanıtıma ihtiyacım. Çekilir misin lütfen?